Herkese merhabalar. Bugün sizlerle bir sohbetli makyaj videosu çekeceğim. Bir sonra çekeceğim videoya hazırlanayım istedim. Daha doğrusu sizlere nasıl hazırlandım videosu olacak bu video. Ama biraz sohbetli olacak. Doğal olarak da uzun olacaktır diye tahmin ediyorum. Eğer uzun video sevmeyenleriniz varsa şimdiden söyleyeyim ya da belki atlayarak izlemek istersiniz. Bu arada saçlarımı kestirdim. Bilmiyorum fark ettiniz mi? Tabii ki fark etmişsinizdir. Rahat 9-10 ay önce falan saçlarımı yine bu boy bu şekilde kestirmiştim ve fark ettim ki o rahatlığı özlemişim ben. Bir an önce videoya başlayayım ben en iyisi. Niye sohbetli video çekmeye karar verdim? Çünkü uzun süredir böyle video çekmiyordum ve beni çok soruyordunuz, özledik falan diye. Birazcık hasret giderelim istedim böyle uzun bir video çekerek, sohbetli video çekerek. Öncesinde tabii ki şu saçları bir toplamak istiyorum. Kısa da olsa ben açık saça tahammül edemiyorum. Neden bilmiyorum. Evet. Önce göz makyajıyla başlayayım istiyorum. Bu paleti de sanıyorum ki ilk defa kullanacağım. Şöyle Wet n Wild'ın Silent Treatment şu üçlü farından ulaşan. Bununla yapacağım makyajımı. Biraz yakınlaşalım, gözümü daha iyi görün. Göz bazı olarak ben bu Beauty Joint'ten aldığım LA Girl'ün şu Pro Primer Nude rengini kullanacağım. Sizler tabii ki kapatıcı vesaire artık biliyorsunuz <laughs> zaten ne kullanacağınızı. Bunu süreyim. Bazımı da sabitlemek için ten rengi bir far alsaymışım. İyiymiş ama Bourjois Healty Mix'in şu pudrasıyla yapabilirim. Onu da bu Real Techniques'in Stick Brush fırçasıyla yapıyorum. Sabitleyeyim ki farlarımı daha rahat karıştırabileyim. Gördüğünüz gibi bu palette geçiş rengi olarak kullanabileceğim mat ya da benim istediğim bir tonda far olmadığı için geçiş rengimi başka bir farla yapacağım. Bunu da renkli olsun istiyorum. Şu an biraz renk katsın makyajıma istediğim için şu Instain, The Balm'ın Instain allığından şu Swiss Dot yazıyor. Okuyabildiniz mi? Şu allığını geçiş rengi olarak kullanmak istiyorum. Inglot'un 6 SS fırçasıyla yapıyorum. Şöyle pofidik bir fırça. Bu arada nasılsınız arkadaşlar? Ben iyiyim. Çok şükür artık daha iyiyim. Ama misafirim vardı. O yüzden yine video çekemedim uzun bir süre. Zaten fark ettiniz. O yüzden çekemedim. Fırsat bu fırsat. Ben de çekeyim istedim.
Bu arada sizler ne yapıyorsunuz? Neler yapıyorsunuz? Kış da geldi. Derinin 17'sinde doğum günü var. Belki ona nasıl hazırlandım videosu eğer çekebilirsem öyle çekebilirim. Doğum gününe nasıl hazırlandığımla ilgili. Hatta Derin'i de nasıl hazırladığımla ilgili birleştirip bir video çekmeyi planlıyorum. İnşallah yapabilirim. Şu en alttaki şu top ışıltılı, hafif gümüş, kahvemsi bir renk olan o farı şöyle, bunu nereden almışım? Elf'in bu eyeshadow brush'ıyla uygulayacağım. Şu boşta kalan kısma. Mercan rengi geçiş rengime de geçebilir. Hiç sorun değil. Hatta daha bile güzel olur. Dediğim gibi bu zaten bir aman aman bir makyaj olmayacak. Yani sırf sizinle sohbet etmek için çekiyorum bu makyajı. Ve ortadaki şu koyu kahve, içinde de küçücük böyle altınımsı simler olan şu farla son tarafa biraz gölge, buğulu bir görünüm vermek istiyorum. Onu da şöyle MAC 217 ile yapayım. Bu arada palet hoşuma gitti. O kadar çok dökülme de yapmadı. Şöyle bir tane kart alayım. Bant takmayı unuttum. Bari kart tutayım şuraya da biraz daha geometrik güzel dursun kenarları. Bir kart buldum. Bir market kartıydı. Şöyle dağıtırken de rahat dağıtırım hem. Yine şu pofuduk fırçamı alayım. Çünkü fırçada çok koyu renk kaldıysa daha siyah yapmasın kenarları diye. Sondaki gölgelendirme biraz bana az geldi sanki. Biraz daha koyuluk katmak istiyorum. Bu sefer şöyle biraz daha iç kısımlara.
Ortadaki rengin biraz kaybolduğunu düşünüyorum. O yüzden tekrardan birazcık daha süreyim o renkten. Şu en alttaki renkten. Şundan. Siyah bir göz kalemiyle göz içlerime ve üstüne siyah kalem çekiyorum. Bendeki Deborah Extra Eye Pencil diyor. Matmış. Üstteki siyahı biraz dağıtmak istiyorum. Şöyle ucu sert bir fırçayla dağıtacağım. Böyle falan sonra geçeceğim. Ama önce şu göz altıma dökülenleri silmek istiyorum. Şöyle Garnier'ın makyaj temizleme suyuyla temizleyeyim. Yüzüme geçeyim. Bu arada göz makyajı yaparken konuşmadığımı <laughs> fark ettim. İlgim pek dağılmasın diye, daha düzgün bir şeyler çıkarabileyim diye pek konuşmadım. Bu L'Oreal'in Lumi Magic isimli. Lumi Magic. Ben bunu niyeyse söyleyemiyorum. Yani video çekmeye başladığımdan beri böyle söylediğimde Lumi Magic, Lumi Magic hep böyle söylüyorum. Yani yanlış telaffuz ediyorum. Bir türlü dilim dönmüyor. Lumi Magic. Böyle tane tane söylemeliyim ben. Şöyle biraz ışıltı olsun istiyorum. Zaten bir önceki videomda da sizlere söylemiştim. Cildim benim kurudu. Acayip kurudu hem de. Yani bir de birçok kişinin cildi kuru olmadığı halde cildim kuru deyip ne bileyim böyle bir böbürleniyormuş havası varmış gibi ya da kuru cilt modaymış gibi konuşmalarına anlam veremiyorum. Çünkü kuru cilt gerçekten çok zor. Çok zor. Fondöten olarak da bu Make Up Forever'ın HD fondötenini kullanacağım. Benim rengim N118. Niğde 118 zaten şu anda da görüyorsunuz. Bunu kullanacağım. Ya bu fondötenin Ultra HD'si çıkmış. Bilmiyorum siz baktınız mı ama ben hiç anlam veremedim o fondötene. Nemlendirici desem değil, fondöten desem değil. Yani ne bileyim, Video çeken yabancı olsun, Türk olsun, video çeken arkadaşları izliyorum. Yani ne bir renk eşitleme, ne bir yüzünde güzel, sağlıklı bir ışıltı. Ben hiçbir şey göremedim. Bilmiyorum ben mi göremedim? Size de öyle geliyor mu? Bana anlamsız bir fondötenmiş gibi geldi. Yani Face and Body'ye benzetiliyor olabilir ama Face and Body gerçekten MAC'in çok güzel bir fondöten. Hem gerçekten sağlıklı gösteriyor. Yani bir de az da olsa o kırmızılıklarınızı sanki birazcık dengeliyor gibi. Ama bunun Ultra HD'sinde ben öyle bir şey de göremedim. Yani ha nemlendirici sürmüşüm, ha onu sürmüşüm. Anlam veremedim yani. Saçma bir fondöten gibi geldi bana. Gereksiz pahalı yani. Bir nemlendirici o kadar para verilir mi <laughs> diyormuşum şimdi. <laughs> Ne kadar soğuk espri. Hava buz gibi oldu bir anda, değil mi? Bu arada sanki benim rengim açılmış. Size de öyle geliyor mu bilmiyorum. Yani ben bu fondötenleri ilk defa kullanmıyorum. Özellikle yani bunun için demiyorum. Bu şu anda iyi gibi görünüyor ama bir önceki videomda L'Oreal'in Lumi Magic isimli düzgün söyledim. Fondötenini kullandım. Cildime bildiğiniz yani koyu. Normalde çok güzel oluyor ve ben bunu daha önceki makyaj videolarımda da çok kullandım. Bunu birçok kez gördünüz. Ama bariz fark vardı boynumla yüzüm arasında. Anlam veremedim. Herhalde bilmiyorum, sağlık sorunu olunca ciltte böyle sorunlar oluyor mu? Böyle şeyler dönemsel mi? Hiç anlayamadım. Yüzüme çok oturan fondötenlerim koyu gelmeye başladı. Bilmiyorum. Normalde ben beyaz tenli asla değilim. Buğday tenliyim yani. Anlamadım yani. <laughs> Benefit'in Erase Paste. Dudaklarım da öyle kurumuş ki. Ben bir içecek alıp da gelsem arkadaşlar ayıp olmaz umarım. Evet, içeceğimi de aldım. Aslında su alacaktım ama mutfağa gittiğimde canımın bunu istediğini <laughs> fark ettim. Ne içiyorum? Komposto. Kompostu ne biliyorsunuzdur zaten. Kuru meyveleri içine bir miktar su ve biraz şeker koyarak kaynatıyorsunuz. Ben soğuk içmeyi tercih ediyorum. Buz gibi, meyve suyu gibi. Hoşaf ise bildiğimiz yediğimiz meyveler var ya, hani taze meyvelerden yapılana da hoşaf deniyormuş. Ama ben her ikisini karıştırıp yapıyorum. Yaz kış yani kuru kayısıyla yaptım ve içine evde elma vardı, armut vardı. Ondan koydum, birazcık limon dilimi kattım, bir iki tane. Şekeri mümkün olduğunca az koymaya çalışıyorum. Çünkü zaten meyveler şekerli.
O yüzden öyle bir şey yaptım. Çok da güzel oluyor ve biliyorsunuz ki kayısı bağırsakları çok güzel çalıştırıyor. Eğer ki sizin de öyle sorunlarınız varsa çok güzel, tavsiye ederim. Hem de sağlıklı, evde yapıyorsunuz. Derin de çok seviyor. Meyve suyu yerine artık bunu içiyoruz kızımla beraber. Kapatıcı da Benefit'in şu Erase Paste kapatıcısını kullanacağım. 2 olanı. Eğer ki şu an göz altlarıma bu yeterse üstüne herhangi bir kapatıcı uygulamayı düşünmüyorum. Yetmezse uygulayacağım artık.
Seni çok seviyorum anneciğim.
Oo, ben de senin anneciğim.
Sen de beni yapsan ablalar görür anneciğim ama.
<laughs> Gel öpeyim görsün ablalar o zaman. Ablalar. <laughs> Gördünüz mü, derini öptüm. <laughs> Sizce yeterli geldi mi? Biraz aydınlık bir aydınlatıcı kapatıcı eklesem mi acaba? Bilemedim. Ekleyeyim ya. Şuradan alayım hemen. Rimmel London'ın Match Perfection Ivory renginden. Çok abartmadan birazcık almak istiyorum. <laughs> Kusura bakmayın. Şöyle hatta şuralara da şöyle.
Yanaklarını sürmüş.
Yanaklarımı sürmedim. <laughs> Bu arada sizle bir şey daha konuşmak istiyorum arkadaşlar. Biliyorsunuzdur benim bir de vlog kanalım var. Yani birçoğunuz biliyorsa diğeriniz bazılarınız şimdi öğrenmiştir. Artık vlog çekmeyeceğim. Bununla ilgili bana çok ama çok yorum atıyorsunuz. Vlog çeker misin falan diye. Artık vlog çekmiyorum. Nedenini çok az bahsedeyim sizlere. Artık canımı sıkan çok yorumlar almaya başladım ve bu dönemimde de çok duygusalım, acayip duygusalım ve kafama her şeyi takıyorum. O yüzden ben de vlog çekmemeye karar verdim. Yani kızıma hakarete varana kadar, yani anlam veremedim. Niye hani insanlar bilmedikleri kişilerle ilgili niye bu kadar kötü yorumlar yazabilir ya da ufacık çocuğa ne bileyim sen onu pet shop'tan mı aldın? Ona ne versen zaten yer gibi böyle iğrenç iğrenç yorumlar almaya başladım. Ya kendimle ilgili olan her şeye kabulüm ama bir anne olarak bu arada Bourjois Mix'in pudrasını kullanıyorum. Bu Real Techniques'in setting brush'ıyla. Ama kızımla ilgili olunca ne bileyim böyle katlanamıyorum, tahammül edemiyorum. Yani ufacık çocuktan sen ne istersin ki anlayamadım yani. Sen derken tabii ki size demiyorum, o yazan kişilere. Yani öyle Yani vlog çeken, Türkiye'de bu işi çok güzel yapan Gurbetçi Aile var, biliyorsunuzdur. Yani başkaları da var ama Gurbetçi Aile'nin yeri başka. Tuğba'yı çok seviyorum. Hatta arada konuşuruz, yazışırız. İşte çok özentisin. Daha gurbetçi aileye benzemen için 40 fırın ekmek yemen lazım. Ama ben kimseye benzemeye çalışmıyorum ki. Yani sorun bu. Gerçekten kimseye benzemeye çalışmıyorum. Şu Ikotos'un fırçasıyla devam edeyim. Yani müziklerimiz bile aynıymış. İşte dövme yaptırmışım, ona özenmişim. Kaldı ki Türkiye olsun, yurt dışı olsun, hangi annenin kolunda hemen hemen dövme yaptıracaksa eğer çocuğunun ismi yazmıyordur. Yani o zaman Tuğba da başkalarından mı gördü? Gurbetçi ailedekinden bahsediyorum. Yani ya da ne bileyim vlog işine sadece o zaman Tuğba mı başladı? Yani yıllar öncesinde de benim takip ettiğim yabancı vloggerlar var. Yani vlog çekenler var. Tuğba da onlara mı özendi diyelim o zaman. Ya da ne bileyim şu far paletiyle kim bilir kaç tane makyaj videosu var. Belki çoğuyla da pişti bile olmuş olabilir. Yani nasıl anlatabilirim bilmiyorum ama böyle canım sıkıldı. Aslında canımın sıkılacağı yorumlar değil. Elbette ki benzetilebilir ama bazıları çok ağır eleştiriyor. Ben ona dayanamıyorum açıkçası. Müzik işine gelirsek de yani zaten YouTube kitaplığından kullanıyorum. Ben olayım, Gurbetçi Aile olsun ya da makyaj videolarında da görebilirsiniz aynı müzikleri. Çünkü belli başlı hareketli canlı müzikler var. Onlara tercih ediyoruz. Doğal olarak onda pişti olmamız çok normal. Gurbetçi Aile'deki Tuğba da ev hanımı, anne. Aynı şekilde ben de bir ev hanımıyım. Ben de bir anneyim. Doğal olarak hayatımızın benzemesi de biraz normal. Yani ne olur? Yemeğim olur, ev temizliği olur, işte bu akşam bunu yapacağım olur. Olur yani. Hani evet bakımsızsın diyebilirsiniz. Ne bileyim özenmemişsin diyebilirsiniz ama sonuçta ben diyorum yani günlük hayatımda da ben makyaj yapan biri değilim. Yani aynı saçımı böyle yaparım. Gün boyu pijamalarımla evde gezebilen biriyim. Aynı şekilde kızımı da rahat giyindiririm. Bütün gün öyle evde takılırız beraber yani. Çocuk düzeni yok yazmış bazıları. Zaten 4 yaşında benim çocuğum. Yani 6-7 aylık değil, 8-9 aylık değil ki ben size bunun ek gıdalarını göstereyim. Derinin zaten uyku sorunu olduğunu söylüyorum. Derin uyumayan bir çocuk. Gündüz uyuyor dersem yalan olur. Çünkü uyuduğunda biliyorum ki o gün 4'e 5'e kadar Derin gece sabaha karşı anca uyur. Neden o eziyeti hem kendime hem kızıma yapayım?
Yani anlamadım. <laughs> O yüzden ben de böyle yorumlar kaldıramayacağımı fark ettim. Özellikle şu ara. O yüzden daha vlog çekmemeye karar verdim. Çünkü canımı sıkan çok fazla yorum almaya başlamıştım. Kendim oluyorum. Sonuçta vloglarda kendimim yani. Hani makyajsızım günlük hayatımda. Aynı şekilde günlük bir video olduğu için de aynı yani. Bir ev hanımın hayatından ne bekliyorsunuz? Hem hiçbir şey öğrenemedim. Hiç eğitici hiçbir şey yok yazmış. Eğlenemedim de. Ama ben eğlenin ya da bir şey öğreteyim diye uğraşmıyorum ki. Ya da o yüzden çekmiyorum. Benim günlük hayatımı merak eden takipçilerim vardı. Onlar için açtım o kanalımı. Hani bu kanal sadece bunlarla ilgili olsun. Ama merak edenler de oradan seyretsin günlük hayatımı diye çekmek istedim. Ama ben <laughs> böyle yorumlar geleceğini bilmiyordum yani. Hani sonuçta günlük hayat, ev hanımıyım. Sıradan bütün ev hanımı ve anneler gibi bir hayatım var. Ekstra ne bekleniyordu onu da anlamış değilim. Ben de işte dediğim gibi fark ettim. Bu eleştirileri kaldıramayacağımı fark ettim. Özellikle kızıma gelen saçma yorumları hiç kaldıramayacağımı fark ettiğim için ben de artık çekmemeye karar verdim. Ha belki ne olabilir? O kanalımı tamamen iptal etmeyeceğim ama hepsinin yorumlarını kapattım. Ne yapabilirim? Yani derine yaptığım alışveriş olabilir. Ne bileyim yaptığım farklı yemek tarifleri olabilir falan. Onları belki yükleyebilirim o kanala da. Bu arada bronzer olarak öyle heyecanlı, ateşli anlatıyorum ki sizlere. NYC'nin şu bronzerını kullanıyorum. Golden Rose'u sıkıldım onu kullanmaktan. Siz de büyük ihtimal her bronzer kullandığımda onu görmekten sıkılmışsınızdır diye düşündüm. Bunu kullanayım biraz da dedim ama çok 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 beğendim. Yani bence Golden Rose'dan çok daha güzelmiş. Ama Golden Rose'a göre daha fazla dökülme, tozutma yapıyor. Hangi fırçayla sürüyorum? Bu AliExpress'ten aldığım 224 numaralı şöyle Meke muadil güya. O fırçayla yapıyorum. Bu arada bu fırçalardan çok almıştım. O yüzden hepsinin birer tanesini de Instagram'a satışa koydum. Eğer ilgilenirseniz oradan da bakabilirsiniz. Çok mu abarttım şu burnumu? Şöyle hafifleteyim. Komik mi oldu annem?
Hı hı.
Hı.
Tek kirlendi.
Evet. Aydınlatıcı olarak yanıma <laughs> unutmuşum almayı. Şöyle The Balm'ın Mary Lou'sunu kullanalım. Hangisiyle sürelim anneciğim?
Birazcık önden.
Birazcık ondan. Şu burnuma hangisiyle sürsem bilemedim ya. Neyse yine setting brush'ı kullanayım ben. Şöyle. İşte böyle. Biraz da sizle dertleşmiş oldum bu konuyla ilgili. Hem de neden vlog çekmiyorsun diyen arkadaşlarıma da cevap vermiş oldum. Evet biliyorum, kötü yorumlar yazanların dışında aslında çok çok güzel yorumlar yazanlar da var ama ne bileyim <laughs> öyle işte. Hem zaten vlog çekmek o kadar zor ki size anlatamam. Yani bazen konuşmaya konu bulamıyorum, edemiyorum. Bu sizi sıkabiliyor. Derinin odasını mesela çekiyorum en basitinden. Televizyon ne arıyor? Çocuklar televizyon izler mi? Televizyon izlemesi çok sağlıksız. Ya kusura bakma ama ben onu senden iyi biliyorum. Çünkü benim çocuğum o. Kaldı ki o televizyonu ben daha evlenmeden önce almıştım. Yatak odama koyarım diye. Hani eşimle çünkü film zevklerimiz, dizi zevklerimiz çok farklı bizim. Hani onun izlediği bir şeyi belki ben izlemek istemezsem öyle izlerim demiştim kendi kendime. Ama odamda yer bulamadım açıkçası. Biz de Derin'in odasına monte ettik. Aynı şekilde mesela eşim işte aksiyon filmlerini falan çok seviyor. Biz ne yapıyoruz? Derin'le ya oyun oynuyoruz ve oyundan sonra bir süre sıkılıyor insan doğal olarak. Ne yapıyoruz? Film izliyoruz beraber. Ya işte onunla ilgili genelde Fox'ta güzel filmler oluyor. İşte Buz Devri falan gibi. Eğer o yoksa birazcık çizgi film izliyoruz. Yani o televizyon Derin'de sürekli açık değil. Mesela şu an istese izleyebilir. Derin o kadar çok televizyon izleyen bir çocuk zaten değil. Öyle de olsa zaten müsaade etmem yani. O yüzden içiniz rahat olsun <laughs> yani. Şu Hot Mama'yı kullanacağım allık olarak. Dediğim gibi uzun bir video olacak demiştim. Çenem çok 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 düştü. Umarım sıkmamışımdır, bunaltmamışımdır sizi. Aslında Hot Mama zaten aydınlatıcı gerektirmeyen bir şey ama allık, ama ben işte zaten cildim bu ara kurudu dedim. Konuşurken de pudrayı bol bol yüzüme yedirdim. Çok şey böyle un kurabiyesi gibi olmayayım diye biraz aydınlatmak istedim. Yani biraz ışıltılı görünsün istedim daha doğrusu.
Ne annem?
Ya düştü ya böyle, ondan geliyorum.
Da göze devam edelim artık, değil mi? Rimel kaldı. <laughs> Ve bu göz altlarıma far süreceğim. Şurada da sivilcem varmış. Kapatmayı unutmuşum. İşte benimki de bir kafa.
Bu var ya.
Bu arada yine şöyle küçük bir fırça aldım. Sanki bu MAC 217'nin mini boyu gibi. Tam göz altları için çok güzel. Coastal Scents fırça setinden çıkmıştı bu. Şu koyu rengi bununla alıp alt kirpik dibime uygulayacağım. Çok kalın uygulamamaya çalışacağım. Çünkü bu mercan rengini göz altıma da geçmek istiyorum. Pınarlarıma da yine şu alttaki rengi süreyim. Şu göz kapağıma uyguladığım fırçayla. Şu Elf'in Blending brush'ıyla yine şu mercan renginden alacağım. Şöyle. Olarak da bu önce şu Best Lash Volume Maskara Jordana'nınkini kullanacağım. Sonra güzelce tek tek ayırsın diye bu L'Oreal'in teleskopik rimelini uygulayacağım. Deep Brown rengiymiş bu. Kaşımı da bu Jordana'nın 04 numaralı brown rengiyle dolduracağım. Ecotos'un şöyle açılı bir fırçası var. Şöyle eyeliner fırçası gibi. Onunla yapacağım. Bir de göz pınarlarımızı aydınlatalım. Şunun yine paletin en üstündeki renkle. Bunu hangi fırçayla yapıyorum? Real Techniques'in Detailer brush'ıyla yapıyorum. Şöyle. Ve ben yine aynı şekilde şuraya da sürmeyi seviyorum. Hemen burnumun kenarına. Biraz yukarı da çıkabilirim. Artık ruj kaldı. Ruj da ne bileyim isteğinize göre değişebilir ama ben bugün bunu sürmek istedim. Bu pastelin 57 numaralı şöyle bir rengiyle bitireyim. Ya da bir deneyeyim. Beğenmezsem değiştiririm artık.
Ya, bence <laughs> olabilir tabii. Bence çok abesle durmadı ama tabii ki siz bu göz makyajına ne yaparsınız siz karar vereceksiniz. Bugün ben bunu uygulamak istedim. Bunu sürdüm. Saçımı da açtım. Bu saçı aslında kullanmak o kadar kolay ki tabii benim gibi böyle çok sönük saçlarınız yoksa, yani hiçbir şey yapmasanız bile o zaten bu sene böyle salaş dağınık saçlar böyle moda olduğu için, daha doğrusu giysiler de dahil, böyle salaş şeyler moda olduğu için hani böyle dağınık falan olması da hiç abes kaçmıyor bence. Bana göre kullanımı kolay geldi. Yani ekstra bir düzleştirici bir maşa aramıyorsunuz. Ne bileyim, saçınız yağlı olmadığı sürece saçlarınız bence hoş duruyor. Yağlıysa bile de bir kuru şampuan kullanıyorsunuz, oluyor bitiyor yani. Ben bu saçın kullanımını çok kolay ve rahat buldum açıkçası, o yüzden. Makyajımı yakından gösterecektim, göstereyim. Evet, makyaj böyle, sohbet böyle. Umarım kendimi affettirebilmişimdir. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.